Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homo economicus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homo Economicus adlı kitabından Dostlarla Ne Kadar Görüşmeli adlı makalesini dinleyeceğiz. Bu podcast'te iktisat disiplininin analitik araçlarını kullanarak bir kişinin dostlarıyla optimal sohbet süresinin ne olması gerektiğine ilişkin görüşümü belirteceğim. Birçok kişinin bu podcast'i dinledikten sonra bana kızacağını, dostlarımızla da saate bakıp mı görüşeceğiz, bu kadar da materyalist olunmaz diyeceğini biliyorum. Bazıları ise farkında olmadan bu analize uygun olarak davrandığını kabul edecektir. Tabii ki sunulan görüşlere katılmak zorunda değilsiniz. Belki de kendinizin başka bir teorisi bile olabilir. Şimdi analize geçelim. İktisatta bireylerin bir maldan ne kadar tüketeceklerine ilişkin kararlarını söz konusu maldan ilave bir birim tüketmenin getirisine ve maliyetine bakarak karar verirler. Bir malın tüketilen miktarı arttıkça o maldan sağlanan faydanın azalacağı varsayılır. Örneğin çok susadığımızda ne yaparız? İçtiğimiz ilk yudum su bize büyük fayda sağlayacaktır. Fakat su içmeye devam ettikçe her içtiğimiz ilave birim suyun bize verdiği hazın azaldığını görürüz. Diğer yandan ilave bir birim mal tüketmenin maliyeti de sürekli artacaktır. Akılcı bir birey son tüketilen malın getirisi maliyetine eşit oluncaya dek tüketime devam edecektir. Bu noktada tüketimi durdurmak gerekir. Aksi takdirde tüketime devam edildiğinde ilave bir birim tüketimin maliyeti getirisine aşacaktır. Sohbet satıcı yani konuşan ile alıcı yani dinleyen arasında el değiştiren bir hizmet gibi düşünülebilir. Genellikle bu hizmetin karşılığında maddi bir ödeme yapılmaz. Fakat istisnai durumlarda olabilir elbette. Bu benzerliği sürdürerek bu mantığı dostumuzla yaptığımız sohbete de uyarlayabiliriz. Sohbetimizin ilk dakikaları kuşkusuz bize büyük bir haz verecektir. Görüşmediğimiz sürede yaptıklarımızdan, ortak ilgi alanları olabilecek siyaset, spor, karşı cinsle ilişkiler gibi konulardan bahsederiz. Fakat zamanla konuşmadan aldığımız haz azalmaya başlar. Bunun nedeni insanların genellikle olayları önemine göre bir sıralamaya tabi tutmalarıdır. Bir konuyla ilgili en ilginç olaylar en önce anlatılır. İkinci ya da üçüncü olarak anlatılan olaylar bir öncekine göre daha az ilginçtir.
İkincisi, insanların yaşadıklarının bir sınırı vardır. Bu nedenle ilerleyen vakitlerde arkadaşınızın geçen tatilde Antalya'da neler yaptığını, söz konusu kızla nasıl tanıştığını, çocukluğunda nasıl bisikletten düştüğünü daha önceden de anlatmış olduğunu fark edersiniz. Kuşkusuz aynı olayı ikinci defa dinlediğinizde size daha az ilgi çekici gelecektir. Diğer taraftan sohbetin maliyeti de zaman geçtikçe artmaya başlar. Örneğin bir gün sonra saat 12'de bitirmeniz gereken ve henüz elinizi dahi sürmediğiniz rapor için gerekli süre sohbet uzadıkça azalmaktadır. Konuşma ve dinleme yorucu eylemlerdir. Dolayısıyla sohbet giderek daha yorucu hale gelir. Üstelik uykunuz gelmiştir ve zaman geçtikçe bu uyku isteği hem ağır basmakta hem de konuşmalara konsantre olmanızı engellemektedir. Ayrıca saat geçtikçe otobüsler ve dolmuşlar seyrekleşmekte, taksiler çift tarifeye geçmektedir. Bu nedenle eve dönmenin maliyeti de artmaktadır. Sonuçta yapılması gereken son yaptığınız sohbetin getirisi maliyetine eşit olduğu noktada sohbeti kesip eve gitmektir. Aksi takdirde sohbet uzadıkça ilave sohbetin maliyeti getirisini aşacak, sohbet ızdıraplı bir hal alacaktır. Zaten bu nedenle gazeteler eğlenceli başlayan sohbetlerin bazen alkolün de etkisiyle belki nasıl kanlı bıçaklı bittiğine ilişkin haberlerle doludur. Tabii optimal sohbet süresi için saat cinsinden bir telaffuz etmek yanlış olur. Eğer dostunuz 10 yıldır görmediğiniz ve bu dönem içerisinde Borneo'daki doğal yaşamı araştıran biri ise, tabii bu konu sizin de ilginizi çekiyorsa süre uzayacak, sık sık gördüğünüz rutin bir yaşantısı olan biri ise kısalacaktır. Ayrıca bu ana hatlarıyla verdiğimiz iktisadi analiz fayda ve maliyetleri etkileyen diğer unsurların sabit olduğu varsayımı altında geçerlidir. Bunlardaki değişmeler de optimal süreyi etkileyecektir. Örneğin sohbet esnasında televizyon açılıp ya da pasta, börek, çörek ikram edilip faydanın azalmasının önüne geçilmeye çalışılabilir. Ya da dostunuz size raporu hazırlamada yardım edebileceğini, arabasıyla sizi evinize bırakabileceğini vaat edip maliyetlerinizi düşürebilir. Fakat bunlar sürenin belirlenmesindeki mantığı değil, sadece süreyi etkiler.